Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2022 Taksim 474.406 ihale kayıt numaralı Sağlık Merkezi yazlık kışlık kıyafet alınması işi. İhalemize teklif veren istek sayısı 1. İstekli Doktor Moda Elif Şahan. İşimizin yaklaşık maliyeti 146.618 Türk Lirası 12 kuruş. Tekrar ediyorum, 146.618 Türk Lirası 12 kuruş. Teklif zarfını açıyoruz isteklinin. Teklifini okuyorum. 179.130 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 179.130 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 5.373 Türk Lirası 90 kuruş. İstekli 5.500 TL tutarında belediyemize nakit olarak teminatını yatırmış. Diğer belgelerini okuyorum. Numune teslim tutanağı, EKAP'tan e-imza indirmiş olduğuna dair form, geçici teminat yatırıldığına dair makbuz, imza beyannamesi, mesleki faaliyet belgesi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, teknik şartnamenin onaylanmış nüshası. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Numuneler üzerinden değerlendirme yapılacak. Sizlere EKAP üzerinden kesinleşen ihale kararı tebliğ edilecektir. Teşekkür.